Ben milyonlarca kez dünyaya geldim. Defalarca öldüm.
Reenkarnasyon inancına sahipsin o zaman.
Defalarca öldüm.
Ölüp dirilmeye inanıyorsun. Peki ölümünü hatırlıyor musun hiç?
Hepsini hatırlıyorum. Hepsini hatırlayamam da 1 milyondan fazlası saniyede bir öldüm. Ama çoğunu hatırlıyorum.
Yani 1 milyondan fazla öldüysen eğer 27 defa nasıl hayata geldin?
Örnek mesela böyle yapıyorum ya. Böyle yapıyorum ya kırtlıyor. Mesela bak ya da böyle yapıyorsun ya kırtlıyor. Bunu böyle çatır çutur kolun dönerek patır kütür kırıldığını hisset. Sonra bu otomatik olarak bütün uzayı gördüğünü, gözünün içinden geçtiğini düşün. Sonra tekrardan aynı yere geliyorsun. Aynı bedendesin ama farklı bir kişiliksin. Ben bunu milyonlarca kez yaşadığım için zaten kendimi bug'a soktum. Şu an hatalı sürüm diyebilirsiniz bana yani.
Yani sen milyonlarca defa öldün, tekrardan geriye dirildin.
Evet.
Ama ben de diyorum ki madem bu kadar öldün,
Ben bir iddia etmiyorum. Ben bunun olduğunu kabul ediyorum zaten. Size de söylüyorum, kabul edin.
senin kabul edip etmemen bizi ilgilendirmiyor. Biz kabul etmiyoruz şu anda böyle bir ölüm şeklini ama sen de zebani misin?
Peki. Saygı duyuyorum. O olaya şöyle gelelim. Satanistikte peygamber diye bir şey yoktur. Zebani diye de bir şey yoktur diyemem, var. Ama öyle bir şey değil. Gördüğünüz bir şey değil. Öyle pembe at falan uçan bir şey değil.